Kardeşlerimin harikası Gözde Türker'in yanındayız. İlk sorumuz genç oyuncunun günden güne parlamasını sağlayan Harika'nın hepimize daha da sempatik gelmeye başlayan yeni halleri.
Bunu her yerde söylüyorum. Harika'yı çok seviyorum. Çok severek oynuyorum. Bu işin de benim için yeri çok ayrı. Beni oyuncu olarak çok ön plana çıkarttı. Bir sürü farklı sahnede kendimi gösterebildim. O yüzden yeri çok ayrı, çok severek oynuyorum. Harika da iyi oluyor gibi bir olumlu bir tarafa doğru gidiyor. Ama tabii bilinmez. Ama ilk başından şimdiye geldiği konum değişken ve bu değişkenliği çok sevdim ben.
Bence sen çok üstüne düşüyorsun bak. Bu kadar üstüne düşersen kaybedersin.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum. Ya tamam şimdi Ömer yakışıklı, karizma. Sonuçta genler benziyor. Ama yani rakibin yok ya bir kere. Teşekkür ederim. Her ne kadar üzüleceğimi bilsem de beni mucizelere inandırdın.
Gözde Türker ve Cihan Şimşek müthiş bir çift oldular. Harika ve Oğulcan ikilisini izlemek gerçekten çok keyifli. Oğulcan'ın azmi bize eski bir Türk filmi repliğini hatırlatıyor. Aşk emektir.
Kesinlikle emektir. Başından beri hiç vazgeçmedi. Aslında bence Harika'nın da hep bir gönlü vardı ama işte yakıştıramadı kendine. O yüzden şimdi yavaş yavaş Oğulcan'ın o vazgeçmemesi sayesinde gitgide adım atarak bir araya geldiler. Şu anda da hem çekimler olarak biz çok eğleniyoruz Cihan'la. Hep komik sahneler çıkıyor. Çok gülerek bir daha tekrar tekrar çekiyoruz. Çok güzel bir ikili buluştu. Kendi adıma da onun adına da çok mutluyum. Bence çok güzel gidiyor bu ilişki.
İnanılmazsın Olca.
Nasılım?
İnanılmaz.
Tam buna sevinip şımaracağım derken annemin evi terk ettiği geliyor aklıma ya.
Abicim,
Abicim.
sen beni görmeye mi geldin?
Evet, seni görmeye geldim. Mutlu olursun diye düşündüm.
Olmam mı? Ben çok mutlu oldum şu anda.
Gözde Türker çiçeği burnunda yeni evli bir isim. Güzel oyuncudan biraz mutluluk tüyosu isteyelim. Bakalım neler söyleyecek.
Değer bilmek, değer göstermek, çok emek sarf etmek. Yani gerçekten bir aile olmak, bir arada olmak ve hayatın bütün yüklerini birlikte karşı koymak çok büyük bir güç. Çok büyük bir birliktelik hissi. O yüzden değerini bilip hep el ele mutlu bir şekilde hareket etmekten geliyor. Ben evliliğimin çok güzel gittiğini düşünüyorum. Çok genç yaşta evlendim ama hiç aklımda bir soru işareti yok. Çok mutluyum. Hiçbir şey düşünmüyorum. Yanımda hep elimi tutan bir adam var. O yüzden çok şanslı ve güzel hissediyorum. Evlilik güzel bir şeymiş.
Les yeux rivés vers le ciel, nos rêves en tête, Belle est la vie. Je me sens pousser des ailes entre tes bras, mon paradis. Tu m'as décroché la lune, moi je vole et on s'enfuit. Mon amour,
O zaman Sevgililer Günü vesilesiyle buradan sizi çok seven hayranlarınıza ve sevdiklerinize bir de mesaj alalım.
Sevgililer Günü çok güzel bir gün. Ben çok seviyorum. Çok romantik ve sevgiyi doyasıya paylaşabileceğimiz bir gün olması şahane. O yüzden herkesin sevdiğinin değerini bildiği, değer gördüğü kocaman mutlu güzel seneler diliyorum herkese.
mon amour, mon amour.